Abla, bir şey diyeceğim. Sizin bu olay yüzünden Somer enişteyle aranız bozulmaz. Ayrılmazsınız değil mi?
Bizim ayrılmamız için bir olay olmasına gerek yok ki.
Nasıl yani?
Boş verin kızlar. Dönüş bunu koyar mısın valize ablacığım?
Yok abla, boş vermiyoruz. Bir şey olmuş anlat.
Abla, yüzünden belli. Hadi anlat bize.
Annemle babama söylemek yok ama söz mü?
Söz, kız kardeş sözü.
Tabii ki kız kardeş sözü.
Şunun fişini çeker misin ablacığım? Ah, bunu oraya koyarız. Kızlar, Somer beni de bu evliliği de istemiyor.
Ne?
O kimmiş ya istemiyormuş? Enişte dedik, bağrımıza bastık, yaptığına bak. E mutlu görünüyordunuz abla, ne oldu?
Başından beri bu böyle aslında. Annesinin zoruyla yaptı bu evliliği. Ben de hem onunla hem de evliliğimle mücadele içindeydim hep.
Canım ablam benim ya. Demek o yüzden kaçıyordu enişte bey. Nefret ettim şu an.
Nefret etme Derya. Somer kötü biri değil ki. Sadece annesinin zoruyla bir evlilik yapmak zorunda kaldı. O yüzden de bana hep uzak durmaya çalıştı.
Abla peki ne olacak şimdi?
Bir tarafım ona kızsa da bir tarafım hep affetti onu. Belki de affetmek istedi, bilmiyorum. Bazen bana karşı çok sıcak, çok şefkatli yaklaştı. Bazen de çok yabancı gibi, soğuktu bana. Bir insan neden bu kadar sevmeye, sevilmeye direnir bilmiyorum.
Ayrılacak mısınız peki?
Abla, babamın kalbi dayanmaz. Annem de vallahi üzüntüden mahvolur.
Rüçhan cadısı yüzünden oğlunu da kendine benzetmiş.
Haksızlık etmeyin ama Somer'e. O annesi gibi biri değil. Her ne kadar size böyle anlatsam da güzel günler de yaşadık.
E ayrılmak isteyen adam niye sürekli peşinde? Hastaneyle bu ev arasında gidip geldi. Vallahi ben bir şey anlamadım.
Abla, Somer enişte istediği zaman çok eğlenceli biri olabiliyor. Hem siz birbirinize gerçekten çok yakışıyorsunuz.
Hani babam hep der ya, her şeyde bir hayır vardır diye. Bu altın meselesi de biraz onun gibi oldu. Rüzgarla yönümüzü, yolumuzu bulacağız.
Oo. Somer Bey buyurun.
Senin ne işin var burada?
Ev Mine'nin diye biliyorum. Bunu sorgulamak sana düşmez artık.
Mine nerede?
Dinleniyor.
Bu fotoğraflar size ait. Mine Hanım'a da iletirsin.
Ne dedi Somer?
Boş çerçevelerinizi bunlarla doldurursunuz dedi.
Benim sersem oğlum. Aç artık gözünü. O çocuk Nihat'ın.
Kızlar, konuştuklarımız aramızda kalacak, aman diyeyim.
Ablacığım tabii ki aramızda.
Ne konuştuk? Ben unuttum bile.
Hadi artık. Babamızın yanına.
Hakan geldi. Dönüş, çantayı ver.
Al. Derya, dikkat edin ablacığım. Yavaş gidin, olur mu?
Tamam, kaçtım ben. Bay bay.
Dikkat et. Gel bakalım şuna.
Somer de geldi.
Ay, Serdar da geldi. Yine babasının arabasını kaçırmış. İyi ki annem yok. Görse vallahi bizi bitirirdi.
Annem görmese ne olacak? Baksana Asiye teyze gider hemen yetiştirir her şeyi.
Buyurun.
Özer Bey.
Geçmiş olsun Nesrin Hanım. Buyurun.
Sağ olun.
Doktoruyla konuştum demin. İyi geçmiş operasyon.
Atlattık çok şükür.
Neyse ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. Kendine gelince yine uğrarım.
Yolcu edeyim sizi.
Yok, zahmet etmeyin.
Lütfen.
Ya Nesrin Hanım gerçekten, ama gerçekten size karşı çok mahcup.
Estağfurullah.
Yani keşke bu olan bitenin bir telafisi olabilse. Ya inanın Somer de ben de çok üzgünüz.
Maalesef bazı şeylerin telafisi olmuyor.
Aslında Rüçhan da üzgün açıkçası. Yani olayların bu seviyeye geleceğini düşünememiştir.
Kasıtlı yapılmamış bir şeydir mutlaka.
Umarım bu olay daha fazla kırgınlığa, küskünlüğe sebep olmadan unutulup gitsin.
Özer Bey, siz de biliyorsunuz. Bazı değerler bizim için paradan puldan daha önemli. Biz birbirine sevgiyle bağlanmış bir aileyiz. Kızımızı da öyle büyüttük. Eşinizin bu tavrını hak edecek herhangi bir şey yapmadık biz.
Bu kadar kırıcı olmasına gerek yoktu. Yine de canı sağ olsun. Türkan bir hata yaptıysa art niyetinden değildir. Emin olabilirsiniz.
Olur mu öyle şey Nesrin Hanım? Zerre kadar şüphem yok bundan zaten. Bilhassa Türkan ve Somer'in bu olaydan etkilenip üzülmesine asla izin vermem.
Çocuğumun yuvasının zarar görmesini ben de istemem elbette. Somer çok aklı başında bir genç. Türkan'ı bu meseleyle ilgili üzüp inciteceğini sanmıyorum. Yanında duracaktır, görüyorum. Rüçhan Hanım da eğriyi doğruyu şöylece bir düşünüp boşuna kalp kırdığını anlayacaktır.
Kesinlikle haklısınız. Aynı fikirdeyim. O halde tekrar geçmiş olsun.
Sağ, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.